İhracat destekleri neler? Bunları merak ediyorsun değil mi? Özellikle ülkemizdeki enflasyon ve döviz kurunun sürekli yükselmesinden dolayı senin de döviz kazanmaya ihtiyacın var değil mi? İşte bu videoda Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından ihracat destekleri, e-ihracat destekleri, mikro ihracat destekleri neler? Biz mikro ihracat yaptığımızda, e-ihracat yaptığımızda ne gibi destekler alabiliriz? Ne gibi e, devlet bize katkıda bulunuyor? Ticaret Bakanlığı'ndan ne gibi destekler alabiliriz? KOSGEB'den ne gibi destekler alabiliriz? Ya da Exim Bank'tan ne gibi destekler alabiliriz? Sizlere bugün bunları anlatmaya çalışacağım. O yüzden hemen videoya geçelim arkadaşlar. Kıymetli izleyicim, kanalıma hoş geldin. Bu kanalda e-ticareti, dijital pazarlamayı, teknolojiyi konuşuyoruz. İhracat süreçlerini konuşuyoruz. Zaman zaman e, S E O tarafını konuşuyoruz. Zaman zaman sosyal medyayı konuşuyoruz. Sizlere en çok da tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Bugünkü konumsa hepimizin bugünlerde çok merak ettiği, bugünlerde bir şekilde e, yapmaya çalıştığı, bir şekilde buradan kazanç elde etmeye çalıştığı ihracat süreçleri arkadaşlar. Özellikle de mikro ihracat tarafı, e-ihracat tarafından konuşmaya çalışacağım sizinle. Biliyorsunuz ülkemizde e-ticaret sektörü oldukça gelişmiş bir sektör ve siz de bu videoyu izliyorsanız muhtemelen e-ticaretle alakalı ya da mikro ihracatla alakalı ya da internetten online para kazanma süreçleriyle alakalı, online iş geliştirme süreçleriyle alakalı bir şeyleri internette aramışsınız demektir ve karşınıza ben çıktım arkadaşlar. Bugünkü konum e-ihracatı nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabilirizden de ziyade e-ihracat yaptığımızda devlet bize ne gibi katkılar veriyor? Devlet bize ne gibi des- ne gibi desteklerle bizi e-ihracat süreçlerinde destekliyor arkadaşlar. Size bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu tanımlayalım arkadaşlar. İhracat süreçleriyle e-ihracat süreçleri arasında birkaç tane ayrı nokta var aslında. Bunlardan bir tanesi ihracat yaparken bulunduğunuz bölgenin İhracatçılar Birliği'ne kaydolmanız gerekiyor arkadaşlar ve gerekli belgeleri edinmeniz gerekiyor. Bu ne oluyor mesela? Diyelim ki Yozgat'tasınız. Orta Anadolu İhracatçılar Birliği'ne kaydolmanız gerekiyor. Bunun da altında farklı farklı birimleri, farklı farklı dalları var. Bunlara kaydolarak resmi olarak ihracatçı olmanız gerekiyor. Ancak e-ihracat yaparken böyle bir derdiniz yok arkadaşlar. Hiçbir yere kaydolmadan sadece kendi şirketiniz üzerinden ihracat yapabili-, e-ihracat yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki daha önceki videolarda bahsetmiştim. Bunların belli sınırları var arkadaşlar. Belli sınırlara kadar e-ihracat yapabiliyorsunuz. Peki şimdi o konulara girmeyeceğim. Onlar daha e-ihracatın teknik konuları. Onları kanaldaki videolardan bakıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü benim asıl konum e-ihracat süreçlerinde devletten ne gibi destekler alabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. E-ihracat dediğinizde aklınıza sadece devletin ürün satışlarıyla alakalı kısımları desteklediği gelmesin arkadaşlar. Burada devlet hizmet satışlarını destekliyor. Hizmetleri de destekliyor. Şimdi bu hizmetler neler? Öncelikle sizlere bunları anlatayım. Arkadaşlar bu hizmetler eğitim hizmetleri, sağlık turizmi hizmetleri, yazılım, oyun da dahil, oyun geliştirme de dahil arkadaşlar. Bu tarz hizmetler. E, kurmaca video, sinema, belgesel hizmetleri yine bunlar da arkadaşlar devlet e, ihracat tarafında destekliyor. Yayıncılık hizmetleri, bu dijital yayıncılık olabilir, e-yayıncılık olabilir, lojistik tarafını destekliyor arkadaşlar yine. Aynı zamanda devlet yönetim danışmanlığı gibi alanları da yine ihracat tarafında destekliyor arkadaşlar. Yani ihracat yapıyorsanız, e-ihracat yapıyorsanız e, sadece devletten ürün sattım ben bunun desteğini nasıl alırım diye düşünmeyin arkadaşlar. Bir yazılım geliştirmişseniz, bir danışmanlık faaliyeti sürdürüyorsanız ya da bir tanıtım, reklam hizmetleri vesaire gibi çalışmalar yapıyorsanız ya da bir yazılım geliştiriyorsanız yine burada da devletin buradaki ihracat desteklerinden faydalanabiliyorsunuz. Peki bu ihracat teşvikleri neler arkadaşlar? Bu ihracat teşvikleri mal ihracat teşviği, hizmet ihracat teşviği, teknik ve müşavirlik ihracat teşvikleri, markalaşma ihracat teşvikleri, kosgeb ihracat teşvikleri ve eximbank ihracat teşvikleri arkadaşlar. Şimdi bu ilk saydığım dört madde Ticaret Bakanlığı tarafından sunulan destekler. kosgeb zaten biliyorsunuz arkadaşlar. kosgeb yine devletin ayrı bir kurumu. Yine destekliyor. Yine Eximbank'ta devletin yine bir kurumu arkadaşlar. Farklı projeler için oluşturulmuş. Daha çok ihracat tarafını desteklemek için oluşturulan, ihracat fonlarını desteklemek için oluşturulan bir oluşum arkadaşlar. Burada da yine ihracat projelerinizde destek alabiliyorsunuz ki zaten bizim planımız her zaman ben size söylüyorum. Mikro ihracatla başlayıp makro hedeflere ulaşmak arkadaşlar. Buralarda da yine bu ihracat teşviklerinden, ihracat desteklerinden haberdar olmanız gerekiyor. Peki devlet neden bu ihracat süreçlerini destekliyor arkadaşlar? Tabii ki ülkemizdeki döviz kurunun çok yüksek olmasından ötürü ülkemizin tabii ki dövize ihtiyacı var arkadaşlar. Döviz getirisinden dolayı destekliyor ve istiyor ki dünya çapında Türk markalar oluşsun, dünya çapında Türk üreticiler oluşsun ve dünya pazarında Türk üreticileri yer alsın. Tabii ki bununla birlikte devletin vergi gelirlerine ihtiyacı var. Tabii ki bununla birlikte ülkemiz ekonomisinin döviz gelirlerine ihtiyacı var. Bu şekilde de devlet aslında ihtiyacı olan gelirleri buradan almak istiyor arkadaşlar. Buradaki ihracatçıyı destekleyerek. Peki ihracat destekleri hangi alanlarda veriliyor? Ne yaparsak ihracat desteklerini alabiliriz? Şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi zaten büyük şirketlerin açtıkları şubelerdir, e, yaptıkları oradaki ticarettir, markalaşma süreçleridir, Ar Ge süreçleridir, belgelendirme, raporlandırma süreçleridir. Bunlara zaten devlet destek veriyor. Bununla birlikte e-ihracat yapıyorsanız ve e-ihracat süreçlerinde kendinizi o hedef ülkede geliştirmeye başladıysanız, hedef ülkeyle alakalı çalışmalar yapmaya başladıysanız devlet yine burada size destek veriyor arkadaşlar. Peki bu destekler neler? Ne yaparsak ya da hangi durumlarda devletten bu destekleri alabiliyoruz? Şimdi bunlara bakalım. Arkadaşlar yurt dışında açılacak ofis, mağaza, depo gibi giderlerimizde tabii ki yine Ticaret Bakanlığı tarafından e-ihracat yapan şirketler de destekleniyor arkadaşlar. Diyelim ki yurt dışında bir depo tuttunuz veya bir mağaza açtınız veya bir ofis açtınız. Burada yine devletten destekler alabiliyorsunuz. Yurt dışına gönderdiğiniz lojistik hizmetleri navlun süreçlerinde de özellikle büyük gönderimlerde de devletten yine gerekli belgeleri sağladığınızda destekler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu belgeler ve işlerin teknik detayları için Ticaret Bakanlığı'nın sitelerini ziyaret edebilirsiniz. Buralardaki e, o verileri toplayabilirsiniz arkadaşlar. Ben de gerekli linkleri videonun altına bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Herhangi bir pazara girmek için alınması gereken belgeler olabiliyor arkadaşlar. Bunlar özellikle işte e, gıda üretimi yapıyorsanız gıda ile alakalı ya da işte bir markalaşma süreciyle alakalı ya da bir marka tescil belgesi gibi belgelerde de ya da e, işte T S E'yi düşünün. Bizdeki T S E'yi, Türk Standartları Enstitüsü belgelerini düşünün arkadaşlar. Yurt dışında da farklı farklı ülkelerin kendine göre belgelendirme süreçleri var. Yine burada da bu belgelendirme süreçlerinde devlet teşviklerinden faydalanabiliyorsunuz. Yurt dışına yönelik reklam çalışmalarında yine aynı şekilde devlet desteklerinden faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde fuar desteklerinden faydalanabiliyorsunuz. Fuar katılımları, fuar ziyaretlerinden yine devlet teşviklerinden ihracat sürecinde faydalanabiliyorsunuz. Pazar araştırması yapmak için yapacağınız ülke ziyaretleri, fuar ziyaretleri gibi alanlarda biraz önce bahsettiğim gibi devlet desteklerinden faydalanabiliyorsunuz. Markalaşma süreçlerindeki markalaşma e, giderleri için devlet desteklerinden faydalanabiliyorsunuz. Devlet yine sizi burada belli oranlarda destekliyor. Birazdan o oranlara da geleceğim arkadaşlar. Ve son olarak arkadaşlar sanal fuarlar, sanal faaliyetler, sanaldaki yani dijitaldeki yaptığınız o geliştirmelerle alakalı da projenizi anlattığınızda ve tabii ki ilgili makamlar tarafından onaylandığında yine devletten bu alanda da destekler alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim teşvikler neler arkadaşlar? Devlet bizi hangi alanlarda e, ihracat yaparken, e-ihracat yaparken destekliyor? Şimdi bunların hepsini tek tek e, başlıkları açarak gidelim arkadaşlar. Diyelim ki yurt dışında bir marka buldunuz, yurt dışında iyi bir şirket buldunuz ve bunu satın almak istiyorsunuz. Bunlara yatırım yapmak istiyorsunuz veya buradaki o markayı komple almak istiyorsunuz arkadaşlar. Devlet burada size yüzde yetmiş beş oranında destek sağlıyor ve bu destekle birlikte sizin yurt dışındaki marka alımınız, yurt dışındaki markalaşma süreçleriniz aslında e, çok daha hızlanmış oluyor. Tabii ki nakit demek, yani bir destek bulabilmeniz, bir fon bulabilmeniz demek sizin oradaki sahada çok daha hareket, çok daha rahat hareket edebiliyor olmanız demek. Burada da yine bu destekler devreye giriyor aslında. Birim desteği var arkadaşlar. Diyelim ki şirketinizin bir mağazasını yurt dışında açmak istiyorsunuz veya bir depo açmak istiyorsunuz veya bir ofis açmak istiyorsunuz arkadaşlar. Burada da yine Ticaret Bakanlığı tarafından oradaki yapacağınız çalışmaların yüzde kırkı yüzde elliye varan süreçleri destekleniyor arkadaşlar. Burada yine devlet desteklerinden faydalanabiliyorsunuz. Orada açacağınız showroomlar, cadde üzeri mağazalar, A V M mağazaları olabilir bunlar veya farklı farklı uygulamalar olabilir. Tabii ki burada hani e, Ticaret Bakanlığı'ndaki o süreçleri görüşmeniz gerekiyor ama yüzde elliye kadar destek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii burada sadece mekanla alakalı değil arkadaşlar.
Vergi süreçleri, çeşitli belgelendirme süreçleri, çeşitli evrak süreçleriyle alakalı giderlerinizde de yine bunların toplamı olarak birim desteği alabiliyorsunuz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak söylemem lazım. Tabii ki marka desteği var arkadaşlar. Yurt dışında yapacağınız tüm marka tescil süreçleri, patent süreçleri, ürünlerinizi, mevcut modellerinizi korumak ya da ürettiğiniz ürünleri ya da hizmetlerinizle alakalı e, alacağınız patent vesaire gibi durumlarda da yine devlet size gerekli de, e, teşvik desteklerini sağlıyor arkadaşlar. Tabii ki bu marka patent destekleri yüzde altmışa kadar oluyor. Diyelim ki e, yüz bin T L harcadınız arkadaşlar. Bunun yüzde altmışını yine teşvik olarak alabiliyorsunuz Ticaret Bakanlığı'ndan. Diyelim ki hedef ülkeye araştırma yapmak için gitmek istiyorsunuz arkadaşlar. Hedef ülkede bir ziyaret yapmak istiyorsunuz, seyahat yapmak istiyorsunuz. Yine burada da masraflarınızı ve oradaki oluşturacağınız giderlerinizi Ticaret Bakanlığı tarafından destekleniyor arkadaşlar. Bu desteğin adı da seyahat desteği oluyor. Buradaki desteklere ne giriyor arkadaşlar? Konaklama, uçak, otobüs biletleri, araç kiralama gibi giderleriniz aslında buradaki destekleme kapsamına giriyor. Arkadaşlar şöyle bir kısıtlama var yalnız burada. Şirketler için on günlük, maksimum on gün seyahat edebiliyorsunuz. Yılda yirmi gün ve üç ülkeyle her şirketten de iki kişi sınırı var arkadaşlar. Bu şekilde yine e, gerekli gitmek istediğiniz, pazarı görmek istediğiniz ya da orada araştırma yapmak istediğiniz ülkelerle alakalı seyahat desteklerini de devletimizden karşılayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, buradaki destek oranı da yine yüzde yetmiş arkadaşlar. yüzde yetmiş oranında devletten bu şekilde markalaşma sürecinizde veya yurt dışına açılma sürecinizde, ihracat süreçlerinizde yüzde yetmişe varan seyahat desteği sağlayabiliyorsunuz. Rapor destekleri var arkadaşlar. Diyelim ki hedef pazar ülkede raporlar satın almak istiyorsunuz, veriler satın almak istiyorsunuz. Burayla alakalı internet üzerinde yapılan veya hedef ülkelerdeki çeşitli kurumların yaptığı araştırmaları, raporları satın almak istiyorsunuz diyelim ki. Burada da yine Ticaret Bakanlığı tarafından rapor desteği veriliyor arkadaşlar. Bu rapor desteği de yüzde altmış karşılanıyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani ihtiyacınız olan bir raporu, bir sunumu, bir veriyi, analizi yine satın alabilirsiniz. Bunun da yüzde altmışı yine Ticaret Bakanlığı tarafından karşılanıyor arkadaşlar. Videonun başında belge desteklerinden bahsetmiştim sizlere. İşte sağlık belgeleri, çevre belgeleri, mesela bizdeki yangın belgesi gibi, ÇED belgesi gibi çeşitli belgeler olabiliyor yurt dışında arkadaşlar. Diyelim ki bir mağaza açtınız. Bununla ilgili ruhsatlandırma işlemleriniz var. Bunların da yine belgelendirme destekleri kapsamında devletimiz yüzde elliye kadar sizlere destek veriyor arkadaşlar. Siz yeter ki ihracat yapın diyor, yeter ki ülkeye döviz sokun diyor. Biz size gerekli destekleri sağlıyoruz diyor. Tabii ki bu destekler benim size anlattığım kadar böyle beş dakikada alınacak destekler değil. Uğraşmanız gerekiyor. Belgelendirme süreçleri var. Kağıt, evrak işleri var arkadaşlar. Bunlarla uğraşmanız gerekiyor. Bunlardan bıkmamanız gerekiyor. Bazı arkadaşlar bunlarla uğraşmak istemiyorlar ama Ben devletten destek alamadım diyorlar. Arkadaşlar alırsınız ama bu süreçlerle uğraşmanız gerekiyor. Bunlarla mücadele etmeniz gerekiyor. Orada mesela memurun çok fazla işi oluyor. Oradaki görevlinin çok fazla işi oluyor. Sizinle yeterince ilgilenemiyor ama sizin kovalamanız lazım. Biri gelip al evladım sana şu kadar destek, işte şu kadar para, git ne yapıyorsan yap demeyecek zaten. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bahsettiğim gibi özellikle B iki B alanında faaliyet gösteriyorsanız, özellikle kurumlar arası bir ticaret yapıyorsanız, bir ihracat yapıyorsanız arkadaşlar devlet size fuar desteği sağlıyor. Fuarlarda da yüzde elliye kadar destek alabiliyorsunuz. Tabii bir de sanal destekler var arkadaşlar. Diyelim ki alibaba nokta com'da ürün satmak istiyorsunuz. Devlet size yine burada üyelikle alakalı destekler sağlıyor arkadaşlar. Hatta bu destekler yüzde elli civarında ama yüzde seksene kadar çıkabiliyor bazı durumlarda. Yine bunların teknikleriyle alakalı şeyleri Ticaret Bakanlığı'nın sitesi üzerinden bakabilirsiniz. Buradaki üyelik giderlerinizi de çok büyük bir oranda devlet karşılıyor aslında. Alibaba nokta com'a üye oluyorsunuz. Diyelim ki orada ürün listelemek istiyorsunuz. Yine burada ihracat destekleri, ihracat teşvikleri kapsamında devletten destek alabiliyorsunuz. Bahsettiğim gibi yine sanal fuarlar olabilir. Sanal yapılan reklam çalışmaları olabilir. Buralarda da gerekli belgeleri gerekli kurumlara, Ticaret Bakanlığı'na, Ticaret Bakanlığı'nın alt müdürlüklerine sunduğunuzda yine burada tabii ki desteklerden faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu destekleri almak için bazı şartlar var arkadaşlar. Şahıs firması olmamanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, hedef ülke pazarına yönelik bir e-ticaret sitenizin olması gerekiyor veya kurumsal bir web sitenizin olması gerekiyor ve hedef ülkenin diliyle yapılmış olması gerekiyor. Hedef ülkenin potansiyel ve oradaki verilere dayalı bir şekilde yapılmış olması gerekiyor arkadaşlar. Bu da yine önemli noktalardan bir tanesi ve en önemlisi oraya ihraç ettiğiniz ürünlerin Türkiye'de üretiliyor olması gerekiyor. Türkiye'den ürettiğiniz ürünleri hedef ülkeye ihraç ediyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu destekleri alabiliyor olmanız için. Arkadaşlar Ticaret Bakanlığı tarafından verilen buradaki hibe ve teşvik desteklerinin herhangi bir geri ödemesi bulunmaz. Ticaret Bakanlığı tarafından verilen bu destekler hibe fonlarından verilmektedir ve bir geri ödeme yapmazsınız. Peki Eximbank tarafına gelelim arkadaşlar. Bu da yine Eximbank tarafından yürütülür. Buradakiler de kredi destekleridir. Özellikle e, ihracatçıları desteklemek amaçlı krediler açılır ve bu krediler kullanılır, tekrar ödenir arkadaşlar. Eximbank çok geniş bir konu. Hani bunu farklı bir videonun altında inceleyebiliriz. Sadece kafanızda fikir oluşması açısından siz de internette Eximbank'la alakalı durumları araştırabilirsiniz. Peki arkadaşlar kosgeb destekleri neler var? Tabii ki kosgeb'in internet sitesinden desteklerin detaylarını görebilirsiniz. Ancak üç yüz bin T L'ye kadar genç girişimcilere ihracat destekleri veriyor arkadaşlar. Bunların yüzde yetmişi hibe, yüzde otuzu geri ödemeli oluyor kosgeb tarafında da. Yine buradaki detayları da kosgeb'in internet sitesinden araştırabilirsiniz. kosgeb'in ihracat destekleriyle alakalı da ayrıca bir video yapacağım. Kanalı takip ederseniz o videoda gelecek arkadaşlar. Mutlaka kanalı takip etmenizi öneriyorum. Tabii ki arkadaşlar devletimizin spesifik alanlarda, farklı Ar Ge çalışmalarında TÜBİTAK desteklerinden de faydalanabilirsiniz. TÜBİTAK desteklerinden yurt içinde yapacağınız çalışmalarda faydalanarak daha sonra Ticaret Bakanlığı'nın ihracat desteklerinden faydalanarak yine yurt dışında bu işleri yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aslında birçok destek var arkadaşlar. Şimdi ben şey diyeceksiniz bana, ya Mehmet anlatıyorsun bu destekleri de bu destekleri işte dayı olmayana vermiyorlar, şu olmayana vermiyorlar. Veriyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi Uğraşmanız gerekiyor. Bu belgelendirme süreçleriyle uğraşmanız gerekiyor. Buradaki teferruatlarla uğraşmanız gerekiyor. Buradaki sistemle uğraşmanız gerekiyor. Ee, sizden istedikleri belgeleri tamamlamanız gerekiyor ve işte ben devletten para alayım da bunu cebe indireyim modunda olmamanız gerekiyor arkadaşlar. Devlet gerçekten iş yapmak isteyen insanlara bunları veriyor arkadaşlar ve siz bu işleri yaptığınız sürece de sizleri desteklemeye devam ediyor. Tamam zor, e, anlayabiliyorum, e, sıkıntılarınızı ve şikayetlerinizi de biliyorum arkadaşlar ama maalesef ülkemizdeki işleyiş bu şekilde. Siz de biraz uğraşırsanız gerçekten bu işleri yaptığınızı yetkili kurumlara anlatır ve bu süreçler, bu süreçlerden geçtiğinizde emin olun bu desteklerin hepsini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz ve video ile alakalı tüm yorumlarınızı, görüş, sorularınızı da arkadaşlar videonun altında paylaşırsanız benimle mutlaka hepsini cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bazen geç oluyor, bazen e, geç kalabiliyorum, yetişemiyorum ama mutlaka sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı asla unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.